Bölüm otuz bir. Ve Rab Musa'ya söyleyip, Midyanilerden İsrail çocuklarının öcünü al, dedi. Ondan sonra kendi halkına katılacaksın. Ve Musa halka söyleyip dedi ki, Midyan'dan Rabbin öcünü almak için Midyan'a karşı gitsinler diye savaşa aramızdan adamlar silahlandırın. İsrail'in tüm oymakları için her oymaktan savaşa bin kişi göndereceksiniz. Böylece İsrail binlerinden her oymaktan bin nefer olmak üzere savaş için on iki bin silahlı nefer verildi. Ve Musa her oymaktan bin neferi savaşa, onları ve kahin Eleazar oğlu Pinahas'ı kutsal aletler ve çalmak için borular elinde olarak savaşa gönderdi. Ve Rabbin Musa'ya emrettiği gibi Midyanilere karşı savaştılar. Ve her erkeği öldürdüler. Ve onlardan öldürülmüş olanlar arasında Midyan kralları yani Evi'yi ve Rekem'i ve Zur'u ve Hur'u ve Reba'yı, Midyan'ın beş kralını öldürdüler. Beor oğlu Balam'ı da kılıçla öldürdüler. Ve İsrail çocukları Midyan kadınlarını ve onların çocuklarını esir aldılar. Ve tüm hayvanlarını ve tüm sürülerini ve tüm mallarını çapul ettiler. Ve içinde oturdukları tüm şehirleri ve tüm iyi hisarlarını ateşle yaktılar. Ve insan olsun, hayvan olsun tüm ganimeti ve tüm çapul malını aldılar. Ve esirleri ve çapul malını ve ganimeti Ürdün'ün yanında Eriha karşısında Moab ovalarındaki ordugaha, Musa'ya ve kahin Eleazar'a ve İsrail çocukları topluluğuna getirdiler. Ve Musa ile kahin Eleazar ve topluluğun tüm reisleri onları karşılamak için ordugahın dışarısına çıktılar. Ve cenk seferinden gelen ordunun zabitlerine, binbaşılara ve yüzbaşılara karşı Musa öfkelendi. Ve Musa onlara dedi ki, Tüm kadınları sağ mı bıraktınız? İşte İsrail çocuklarının Peor meselesinde Balam'ın öğüdüyle Rab'be karşı suç etmelerine bunlar sebep oldular. Ve böylece Rabbin topluluğu arasında veba oldu. Şimdi bunun için çocuklar arasındaki her erkeği öldürün ve erkekle yatmış olarak erkek bilen her kadını öldürün. Ama erkekle yatmış olmayarak erkek bilmeyen tüm kadın çocukları kendiniz için sağ bırakın. Ve siz yedi gün ordugahın dışarısında konaklayın. Her kim bir şahıs öldürdüyse ve her kim öldürülmüş birine dokunduysa, üçüncü günde ve yedinci günde hem kendinizi hem de esirlerinizi arındırın. Ve her giysiyi ve tüm deri eşyayı ve keçi kılından işlenmiş her şeyi ve ağaçtan yapılmış her şeyi arındırın.
Ve kâhin Eleazar muharebeye girmiş olan savaş adamlarına dedi ki, Rabbin Musa'ya emrettiği yasanın kanunu budur. Ancak altını ve gümüşü, tuncu, demiri, kalayı ve kurşunu, ateşe dayanan her şeyi ateşten geçireceksiniz ve temiz olacaktır. Ama ayrılık suyuyla arınacaktır. Ve ateşe dayanmayan her şeyi sudan geçireceksiniz. Ve yedinci günde giysilerinizi yıkayacaksınız ve temiz olacaksınız. Ve ondan sonra ordugaha gireceksiniz. Ve Rab Musa'ya söyleyip dedi ki, sen ve kâhin Eleazar ve topluluğun atalar evlerinin reisleri, insan olsun, hayvan olsun, alınmış olan çapul malının topunu al ve çapul malını savaşa katılıp cenge çıkanlar ve topluluk arasında yarı yarıya böl. Ve cenge çıkan askerlerden, insandan olsun, sığırdan olsun, eşeklerden olsun, sürülerden olsun, beş yüzden bir can olmak üzere Rab için vergi alacaksın. Onlara düşen yarıdan al ve Rabbin kaldırmalık sunusu için kâhin Eleazar'a ver. Ve İsrail çocuklarına düşen yarıdan, insandan olsun, sığırdan olsun, eşeklerden olsun ve sürülerden olsun, tüm hayvanlardan her elliden çekilmiş olan birini alacaksın ve onları Rabbin meskeninin bekçiliğini tutan Levililere vereceksin. Ve Musa ile kâhin Eleazar, Rabbin Musa'ya emrettiği gibi yaptılar. Ve ganimet, yani seferlilerin çapul ettikleri maldan arta kalan altı yüz yetmiş beş bin koyun ve yetmiş iki bin sığır ve altmış bir bin eşek ve erkekle yatmış olmayarak erkek bilmeyen kadınlardan tüm şahıslar otuz iki bindi ve cenge çıkanların payı olan yarım sayıca üç yüz otuz yedi bin beş yüz koyundu ve koyunlardan Rabbin vergisi altı yüz yetmiş beşti ve sığırlar otuz altı bindi, onlardan Rabbin vergisi yetmiş iki idi ve eşekler otuz beş bin yüzdü, onlardan Rabbin vergisi altmış birdi ve şahıslar on altı bindi, onlardan Rabbin vergisi otuz iki şahıstı. Ve Musa, Rabbin kaldırmalık sunusu olan vergiyi kâhin Eleazar'a Rabbin Musa'ya emrettiği gibi verdi. Ve Musa'nın cenge giden adamlarından böldüğü İsrail çocuklarının yarımından, şimdi topluluğun yarımı üç yüz otuz yedi bin beş yüz koyun ve otuz altı bin sığır ve otuz bin beş yüz eşek ve on altı bin şahıs idi. Yani İsrail çocuklarının yarımından, insandan olsun, hayvandan olsun, her elliden çekilmiş olan birini Rabbin Musa'ya emrettiği gibi Musa aldı ve Rabbin meskeninin bekçiliğini tutan Levililere verdi.
Ve ordu binlerinin zabitleri olan binbaşılar ve yüzbaşılar Musa'ya yaklaştılar. Ve Musa'ya dediler ki, biz kulların elimizde olan savaş adamlarının topunu aldık ve bizden hiçbir adam eksik değildir. Bunun için her biri ne bulduysa canlarımız için Rab'be kefaret etmek üzere Rabbin sunusu olarak altın eşya, ayak halkaları ve bilezikleri, yüzükler, küpeler ve gerdanlıklar getirdik. Ve Musa ile kahin Eleazar onlardan altını, tüm işlenmiş eşyayı aldılar. Ve binbaşılar ve yüzbaşılar tarafından Rab'be sundukları kaldırmalık sunu altınının hepsi on altı bin yedi yüz elli şekeldi. Çünkü savaş adamları her biri kendisi için çapul almıştı. Ve Musa ile kahin Eleazar binbaşılardan ve yüzbaşılardan altını aldılar. Ve Rabbin önünde İsrail çocukları için anılma olarak onu toplanma çadırına getirdiler.